Merhaba arkadaşlar. Sadece şekilleri kullanarak hangi kara taşıtlarının resimlerini yapabiliriz birlikte öğrenelim. Şekillerden bir araba yapmak için bir kare, iki daire, bir dikdörtgen, bir elips, bir yamuk, 4 yarım daire ve 5 çizgiye ihtiyacımız var. Bir dikdörtgen ve bir yamukla arabanın gövdesini, bir yarım daire ve bir çizgi ile camlarını yapalım. Bir çizgi ve iki yarım daire ile tekerlekleri takacağımız yeri belirleyelim ve dairelerle iki tekerlek takalım. 1 ve 2. Bir elipsle arabanın farını ve bir kare ile arka lambasını ekleyelim. Bir yarım daire ve bir çizgiyle yan aynasını ve iki çizgiyle de kapı kollarını çizelim. Ve işte arabamız hazır. Arabalarla karayollarını kullanarak istediğimiz yere gidebiliriz. Ve hatta araba yüklemeye uygun gemilere arabamızla binerek su üstünde bile yol alabiliriz. Daha az kişiyi taşıyan bir kara taşıtı tercih etmek istersek motosiklet kullanabiliriz. Şekillerden bir motosiklet yapmak için iki daire, iki dikdörtgen, bir elips, bir yamuk, iki yarım daire ve 18 çizgiye ihtiyacımız var. İki tekerlek çizerek başlayalım. 1 ve 2. Çizgilerle tekerlekleri tamamlayalım. Bir yarım daire ve bir yamukla tekerleklerin içinde dönecekleri parçaları takalım. Ön ve arka parçaları bir çizgiyle birbirine bağlayalım. Bir büyük elips ve bir küçük dikdörtgenle motosikleti kontrol edeceğimiz ön bölümü yapalım. Küçük dikdörtgenin üzerine yarım daireden bir lamba ve çizgiden de direksiyon ekleyelim. Kalan son dikdörtgenle sürücü için bir oturma yeri yapalım. Ve motosikletimiz de hazır. Motosikletlerle yağışlı havalarda seyahat etmek biraz zor olsa da motosikletler istediğimiz her yere bizi ulaştırabilecek kara taşıtlarıdır. Kendi aracımız yerine farklı ulaşım araçları da tercih edebiliriz. Mesela bir taksi. Şekillerden bir taksi yapmak için bir kare, iki daire, bir dikdörtgen, bir elips, 3 yamuk, 3 yarım daire ve 5 çizgiye ihtiyacımız var. Bir dikdörtgen ve bir yamukla taksinin gövdesini oluşturalım. Yine bir yamuk ve bir çizgiyle taksinin camlarını yapalım. Bir çizgi ve iki yarım daire ile tekerlekleri gövdeye bağlayacağımız yeri hazırlayalım. Ve tekerlekleri takalım. Elips ve kareden taksiye lambalarını ekleyelim. Bir yarım daire ve bir çizgi kullanarak yan aynasını yapalım. İki çizgiyle kapı kollarını takalım. 1 ve 2. Aracın tavanına üzerinde taksi yazan bir tabela yerleştirelim. Böylece trafikte taksileri diğer araçlardan ayırabiliriz. Ve taksimiz hazır. Taksilerde yolcu olarak seyahat edebilir ve gitmek istediğimiz yere kolayca ulaşabiliriz. Daha fazla yolcuyu aynı anda taşıyabilen kara taşıtları da vardır. Onlardan biri de otobüstür. Şekillerden bir otobüs yapmak için 5 kare, 2 daire, 4 dikdörtgen, bir elips, 2 yarım daire ve bir çizgiye ihtiyacımız var. Bir dikdörtgenle otobüsün gövdesini yapalım. 5 kare kullanarak camlarını ve bir dikdörtgen kullanarak kapısını ekleyelim. 2 yarım daire ve 2 daire ile tekerlekleri çizelim. Bir elipsle otobüsün farını ve bir dikdörtgenle de arka lambasını yerleştirelim. Kalan dikdörtgen ve çizgiyi kullanarak otobüsün yan aynasını yapalım. Ve artık otobüsümüz yolcularını taşımaya hazır. Otobüsler çok sayıda yolcuyu aynı anda taşıyabilir. Önceden belirledikleri durma noktaları, yani otobüs durakları arasında sürekli tur atarlar. Raylar üzerinde giden ve otobüsten de daha fazla yolcu taşıyabilen bir toplu ulaşım aracıyla devam edelim ve bir metro yapalım. Şekillerden bir metro yapmak için 7 kare, 8 daire, 5 dikdörtgen, 2 üçgen ve 5 çizgiye ihtiyacımız var. 2 dikdörtgen ve yarım bir üçgen kullanarak vagonları hazırlamaya başlayalım. 8 daire ve 2 çizgi kullanarak vagonlarımıza raylar üzerinde ilerlemeye uygun tekerlekler takalım. Dikdörtgenleri kullanarak vagonlara 2 kapı ekleyelim ve bir çizgiyle vagonları birbirine bağlayalım. Ortadan açılabilir kapılar olmaları için dikdörtgenlerin ortalarına çizgiler ekleyelim. Kareleri kullanarak vagonlara cam takalım. Ön vagonumuza uygun boyutta bir cam eklemek için bir dikdörtgen ve bir yarım üçgen kullanalım. Ve metro harekete hazır. Metrolar yerin altındaki tünellere yerleştirilen rayların üzerinde ilerleyerek yol alırlar. Metro çok sayıda yolcuyu aynı anda taşıyabilen bir toplu ulaşım aracıdır. Metroları kullanarak istediğimiz yere trafikte fazla vakit geçirmeden hızlıca ulaşabiliriz. Raylar üzerinde ilerleyen farklı bir ulaşım aracıyla devam edelim. Bir tramvay. Şekillerden bir tramvay yapmak için 2 daire, 1 yamuk, 2 yarım daire, 12 çizgi ve 9 dikdörtgene ihtiyacımız var. Bir büyük dikdörtgen ve 2 küçük dikdörtgen kullanarak tramvayın gövdesini hazırlayalım. Tramvayın altına ve üstüne birer çizgi ekleyerek tüm parçaları birbirine bağlayalım. Bir yamuk ve bir dikdörtgen kullanarak tramvayın ilerlemesini sağlayacak olan mekanizmaya bağlanacağı parçaları ekleyelim. Rayların üzerinde ilerlemeye uygun tekerlekleri takalım. 1, 2 ve 3 dikdörtgen kullanarak tramvayın camlarını yerleştirelim. Tramvay iki yöne doğru da ilerleyebildiği için her iki tarafına da yarım dairelerden lambalar ekleyelim. Yolcuların tramvaya kolay binmesini sağlamak için dikdörtgenlerden basamaklar yapalım. İki çizgi ile ortadaki camı 3 parçaya ayıralım. Tramvay ilerlerken yolcuların açık kapılardan düşmemeleri için çizgilerden güvenlik kapıları takalım. Tramvayımız yola çıkmaya hazır. Tramvaylar genellikle elektrikle çalışırlar. Tramvay iki nokta arasında sürekli gidip gelerek yolcuları taşıyan bir ulaşım aracıdır. Hem yolcu hem de yük taşımaya uygun bir araç yapmak istersek tren çizebiliriz. Şekillerden bir tren yapmak için 5 kare, 7 daire, 4 dikdörtgen, 1 üçgen, 2 yamuk, 7 yarım daire ve 7 çizgiye ihtiyacımız var. Trenleri en önde ilerleyerek çeken bir lokomotif bulunur. 2 dikdörtgen ve bir çizgi kullanarak lokomotifimizi çizmeye başlayalım.
Çizgilerle 1 ve 2 vagon yeri ekleyelim. 1 ve 2 dikdörtgenle de vagonları yerleştirelim. Yarım daireler ve daireler kullanarak raylarda ilerlemeye uygun tekerlekler takalım. Lokomotifin tavanına bir yamuk ve vagonların tavanlarına da çizgiler ekleyelim. Karelerden lokomotife 1 ve vagona 3 cam çizelim. Arkadaki vagon yük taşımak için kullanılan bir vagon olsun ve ona cam eklemeyelim. Lokomotifin ön kısmının düz olmasını istemiyoruz. Bu yüzden yarım bir üçgen ekleyerek istediğimiz şekli verelim. Kalan son şekillerimizi de kullanarak trene bir baca yapalım. Yolcular ve taşınacak yükler için trenimiz hazır. Trenlerle çok sayıda yolcu ya da yük raylar üzerinden taşınabilir. Ağır yükleri karayollarını kullanarak taşıyan bir araçla devam edelim. Bir kamyon. Şekillerden bir kamyon yapmak için 4 kare, 3 daire, 3 yarım daire, 3 çizgi ve 6 dikdörtgene ihtiyacımız var. Bir dikdörtgen ve bir kare ile sürücünün oturacağı ön bölümü yapalım. Kamyonların yük taşıdıkları parçalarına damper denir. 1 ve 2 dikdörtgen kullanarak kamyona damper ekleyelim. Yarım dairelerle tekerlekleri takacağımız yerleri belirleyelim ve tekerlekleri takalım. 1, 2 ve 3. Ön bölüme kareden bir cam yapalım ve sürücünün kolayca kamyona binebilmesi için dikdörtgenlerden basamaklar ekleyelim. 1 ve 2 kare kullanarak kamyona lambalarını ekleyelim. Bir dikdörtgen ve iki çizgiyle yan aynasını ve kalan son çizgiyle de kapı kolunu çizelim. Ve kamyonumuz hazır. Kamyonlar ağır yükleri kolayca taşıyabilen kara taşıtlarıdır. Kamyonlar aynı zamanda iş makinesi olarak da kullanılabilirler. Taşınması gereken yükler kamyonların taşıdıklarından daha hafifse bir kamyonet kullanabiliriz. Şekillerden bir kamyonet yapmak için 3 kare, 2 daire, 3 dikdörtgen, 1 elips, 3 yarım daire ve 3 çizgiye ihtiyacımız var. Bir dikdörtgen ve bir kare ile sürücünün oturacağı bölümü yapalım. Bir çizgi ve bir dikdörtgenle yüklerin taşınacağı bölümü de tamamlayalım. Kare bir cam takalım. Yarım daireleri ve daireleri kullanarak tekerlekleri de ekleyelim. Elipsten bir ön far ve kareden bir arka lamba çizelim. Bir yarım daire ve bir çizgiden oluşan yan aynayı ve kapı kolunu da ekleyelim. Ve kamyonetimiz yola çıkmaya hazır. Normal arabalarla taşıyamayacağımız büyüklükte ve ağırlıkta olan yükleri kamyonetlerle taşıyabiliriz. Peki taşınacak yükler kamyonların taşıyacağından da büyükse? İşte o zaman bir tıra ihtiyacımız var demektir. Şekillerden bir tır yapmak için 3 kare, 4 daire, 4 yarım daire, 6 dikdörtgen ve 3 çizgiye ihtiyacımız var. Bir kare, bir dikdörtgen, 2 yarım daire ve 2 daire kullanarak taşıyıcı olan ön kısmı oluşturalım. 1 ve 2 dikdörtgenle yüklerin taşınacağı kısmı ekleyelim. 2 yarım daire ve 2 daire kullanarak da tekerleklerini takalım. Kare bir cam ve sürücünün tıra kolay binebilmesi için dikdörtgenden basamaklar yapalım. 1 ve 2 kare kullanarak tıra lambalarını da ekleyelim. Bir dikdörtgen ve iki çizgiden oluşan yan aynasını ve kapı kolunu da çizelim. Ve tırımız hazır.
Tırlar büyük ve ağır yükleri uzak mesafeleri taşımaya yarayan uzun ve geniş kara taşıtlarıdır. Araçlar sadece yolcu ve yük taşımak için değildir. Farklı amaçlar için özel olarak üretilen araçlar da vardır. Örneğin traktör gibi. Şekillerden bir traktör yapmak için bir kare, iki daire, bir elips, iki yarım daire, 7 çizgi ve 8 dikdörtgene ihtiyacımız var. İki dikdörtgen kullanarak traktörün gövdesini oluşturalım. Üzerine dikdörtgen bir cam ekleyelim. Tekerlekleri takacağımız yerleri bir dikdörtgen, iki yarım daire kullanarak belirleyelim. Traktörlerin tekerlekleri birbirinden farklı büyüklükte olabilir. İki daire kullanarak öndeki küçük tekerleği ve arkadaki büyük tekerleği takalım. Sürücünün traktöre kolay binmesi için basamaklar ekleyelim. Traktörün daha iyi çalışabilmesi için üzerine bir dikdörtgen ve çizgiler kullanarak hava filtresi ekleyelim. Elipsten bir far ve kareden bir arka lamba yapalım. Bir dikdörtgen ve bir çizgiden oluşan yan aynasını ve kapı kolunu da ekleyelim. İşte traktör çalışmaya hazır. Traktörler arkalarına tarlayı sürme ya da tarlada yetişen ürünleri toplama gibi işlerde kullanılan makinelerin bağlanabileceği araçlardır. Traktörlerin tekerlekleri tarlalarda kolayca ilerleyebilmelerini sağlayan özel tekerleklerdir. Bir yere ulaşmaya çalışırken spor da yapmak istiyorsak bir bisiklet kullanabiliriz. Şimdi biz de bir bisiklet çizelim. Şekillerden bir bisiklet yapmak için 3 daire, 2 dikdörtgen, 1 üçgen, 1 elips ve 23 çizgiye ihtiyacımız var. Dairelerden tekerlekler yaparak başlayalım ve çizgilerle tekerlekleri tamamlayalım. 5 çizgi ile bisikletin gövdesini oluşturalım. Pedalları takacağımız yeri yine bir çizgiyle belirleyelim ve iki dikdörtgen kullanarak pedalları takalım. Pedalların dönmesini ve böylece tekerleklerin ilerlemesini sağlayacak mekanizmayı bir üçgen ve bir daire kullanarak yapalım. Bir elipsten oturma yeri ve bir çizgiden de direksiyon ekleyelim. Ve bisikletimiz yola çıkmaya hazır. Bisikletlerle seyahat ederken hem gitmek istediğimiz yere ulaşabilir hem de spor yapabiliriz. Bisikletler hiçbir atık üretmediklerinden dünyaya zarar vermeyen ve aynı zamanda sürücüsünün de sağlıklı olmasına yarayan çok yararlı araçlardır. Uzak mesafeleri hızlıca gitmemizi sağlamasa da yürümekten daha hızlı gidebileceğimiz ve üzerinde eğlenceli yol alabileceğimiz araçlar da var. Örneğin bir scooter. Şekillerden bir scooter yapmak için 2 daire, 2 dikdörtgen, 2 yarım daire ve 4 çizgiye ihtiyacımız var. 1, 2 ve 3 çizgi kullanarak scooter'ın gövdesini oluşturalım. Bir dikdörtgenle ön kısmın hareket etmesini ve scooter'a yön verebilmemizi sağlayacak bir bağlantı yeri ekleyelim. Bir çizgiyle direksiyon ve küçük bir dikdörtgenle de tutma yeri yapalım. Yarım daireleri ve daireleri kullanarak tekerlekleri de takalım ve scooter'ımız yola çıkmaya hazır. Scooter'lar tek ayağımız üzerindeyken diğer ayağımızla kendimizi ittirerek hızımızı ayarlayabileceğimiz eğlenceli araçlardır.
Elektrikle çalışan skuterlar da vardır. Patenler de hem spor yapmamızı hem de yürümekten daha hızlı yol almamızı sağlayan eğlenceli araçlardır. O zaman hadi çizelim. Şekillerden paten yapmak için 4 daire, 2 dikdörtgen, 2 üçgen, 1 yarım daire ve 15 çizgiye ihtiyacımız var. 2 dikdörtgen ve 1 yarım daire kullanarak patenin ayakkabı kısmını yapalım. Tekerlekleri takacağımız yeri bir çizgi ekleyerek belirleyelim. Ve 4 daire kullanarak tekerlekleri takalım. 1, 2, 3 ve 4. Bir çizgi ve iki üçgenle tekerlekleri birbirine ve patenin ayakkabı kısmına bağlayalım. Patenin ayağımızdan çıkmaması için çizgilerden bağcıklar ekleyelim. Ve patenimiz giyilmeye hazır. Patenlerle uzak mesafelere hızlıca seyahat edemeyecek olsak da kısa mesafeleri daha hızlı gitmemize yarayabilirler. Paten kullanırken vücut dengemiz ve koordinasyonumuz gelişir. Yine dengemizi ve koordinasyonumuzu geliştirecek farklı ve eğlenceli bir araç çizerek devam edelim. Bir kaykay. Şekillerden bir kaykay yapmak için 2 daire, 2 üçgen ve 3 çizgiye ihtiyacımız var. Çizgileri kullanarak kaykayımızı oluşturalım. 2 üçgen kullanarak tekerlekleri bağlayacağımız yerleri belirleyelim. Ve 2 daire kullanarak tekerlekleri takalım. 1 ve 2. Kaykayımız da hızlıca tamamlandı. Kaykaylar üzerinde spor yapabileceğimiz ve eğlenceli zaman geçirebileceğimiz araçlardır. Elektrikli olan kaykaylar da vardır. Son olarak eski zamanlarda kullanılan bir araç çizelim. Bir at arabası. Şekillerden bir at arabası yapmak için 3 daire, 2 dikdörtgen, 1 yamuk, 2 yarım daire ve 19 çizgiye ihtiyacımız var. Bir yamuk, bir çizgi ve bir yarım daire kullanarak at arabamızın gövdesini oluşturalım. Bir yarım daire ve iki çizgiyle camları ekleyelim. İki daire kullanarak tekerlekleri takalım. Çizgilerle tekerleklerimizi tamamlayalım. Daireden bir kapı kolu ve yolcuların rahat binebilmesi için dikdörtgenden bir basamak ekleyelim. Kalan son dikdörtgenle sürücünün oturabileceği bir yer yapalım. Ve at arabamız kendisini çekecek atlara bağlanmaya hazır. At arabaları eski zamanlarda kullanılan ve atlara bağlanarak ilerleyebilen araçlardır. At arabalarıyla hem yolcu hem de yük taşınabilir. Şekillerle kara ulaşım araçlarını çizdiğimiz etkinliğimizin sonuna geldik. Eğer birlikte eğlenmeye ve öğrenmeye devam etmek isterseniz diğer videolarımıza bakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman şimdilik hoşça kalın.